Bir zamanlar küçük bir köyde yaşayan Elif adında sevimli bir kız çocuğu varmış. Elif'in en büyük hayali gökyüzünde rengarenk balonlarla dolu bir macera yaşamakmış. Bir gün babası ona doğum günü hediyesi olarak bir dizi parlak ve renkli balon almış. Elif bu balonları çok sevmiş ve her gün onlarla oynamış. Bir sabah elindeki balonları gökyüzüne bırakmayı düşünmüş. Onları bıraktığında balonlar yavaşça havalanmaya başlamış ve gökyüzünde süzülmüşler. Ancak bir balon diğerlerinden farklıymış. Bu balon Elif'e göz kırpmış ve onunla konuşmuş. "Merhaba Elif, ben Mavi Balon. Seninle bir maceraya çıkmak istiyorum. Hazır mısın?" Elif bu konuşan balon karşısında çok heyecanlanmış ve "Evet, hazırım" demiş. Mavi balon Elif'in elinden tutmuş ve onu gökyüzüne çekmiş. Birlikte bulutların arasından geçerek büyülü bir diyara varmışlar. Bu diyarda her şey balonlardan yapılmış. Balon ağaçlar, balon evler ve hatta balon hayvanlar bile varmış. Elif burada yeni arkadaşlar edinmiş ve balon diyarının sırlarını keşfetmiş. Günlerce süren maceranın ardından Elif ve Mavi Balon köylerine geri dönmek üzere yola çıkmışlar. Elif maceradan döndüğünde ailesine ve arkadaşlarına gördüğü harika balon diyarını anlatmış. Herkes onun hikayesine hayran kalmış ve Elif bu unutulmaz macerayı ömrü boyunca hatırlamış. Elif'in hayali gerçekleşmiş ve rengarenk balonlar ona en güzel doğum günü hediyesini vermiş.